Ağlamakla ilgili ayetler. Bismillahirrahmanirrahim. Artık onlar kazandıkları günahlar yüzünden az gülsünler, çok ağlasınlar. Tevbe seksen iki. Akşam karanlığı çökünce ağlıya ağlıya babalarının yanına geldiler. Yusuf on altı. Yine ağlayarak yüzüstü secdeye kapanırlar. Kendilerine ne zaman Kur'an okunsa bu onların Allah'a olan saygılarını arttırır. İsra yüz dokuz. İşte bunlar Allah'ın kendilerine nimet verdiği peygamberlerden olup Adem'in zürriyetinden, Nuh ile birlikte gemide taşıdıklarımızın neslinden, İbrahim ve İsrafil'in zürriyetinden, kendilerine hidayet yolunu gösterip seçkin kıldığımız kimselerdendir. Onlara Rahman'ın ayetleri okunduğu zaman ağlayarak secdeye kapanırlardı. Meryem elli sekiz. Onlara ne gök ağladı ne de yer. Helak vakti gelince kendilerine sürede tanınmadı. Duhan yirmi dokuz. Doğrusu güldüren de odur, ağlatan da. Necm kırk üç. Hep gülüyorsunuz da hiç ağlamıyorsunuz. Necm altmış.